Bu süreçte bize katkı vermek adına şu an aramızda. Ben bir de şey söylemek istiyorum. Kadın sığınma evlerini görüyoruz. Kadınlara yönelik bazı sosyal ve kültürel faaliyetleri görüyoruz. Ancak bunun dışında ulaşım politikaları oluştururken kadınlar dikkate alınıyor mu? Bir belediye yönetirken kadınlar konusunda Bursa'da neler yaptınız? Sayın Başkanım, neler yapmayı düşünüyorsunuz? Kadın konusunu nasıl ele alıyorsunuz? E, Bu içerikte bir konuşması ve bu biraz soru cevap şeklinde.
Belediyecilik artık kadınlar, çocuklar, gençler, engelliler, kültürel ve sosyal faaliyetler, sanatsal faaliyetler, sportif faaliyetler ve benzeri uygulamaların çok daha ihtiyaçların dindirilmesi gereken, bu konuda şehre yön verilmesi gereken alanlardır. O rutin efendim yol yapan, yeşil alan yapan, itfaiye hizmetleri veren, altyapı hizmetleri, su kanalizasyon hizmetleri veren klasik belediyecilik, bunlar bizim zaten asli görevlerimiz. Zaten ülkemizde, şehirlerimiz de bu konularda ciddi aşamalara geldi. Evet, kırsalda belki kenar noktalarda hala altyapı hizmetleriyle alakalı eksikleri olan belediyelerimiz var ama şunu özellikle kendi şehrimden de biliyorum ki seksen vilayetten göç aldığını söyledim. Yani burada Karslılar var, burada Artvinliler var, burada Trabzonlular var. Belki kırk sene, elli sene önce gelmişler, yirmi sene önce gelmişler farklı sebeplerle ama artık bu şehrin bir parçası olmuşlar. Özellikle hanımefendilerin bu noktada e, daha fazla sosyalleşme, daha fazla iş hayatına katılma noktasında çok ciddi taleplerinin ve isteklerinin olduğunu bizatihi belediye başkanı olarak da görüyorum. Ben e, bu yirmi başlıktan oluşan rehberin gerçekten e, Türkiye'deki birçok belediye, bin üç yüz civarında belediyemiz var biliyorsunuz. Belde, ilçe, il ve büyükşehir olarak çok ciddi fayda sağlayacağını, e, Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Bu tecrübelerden istifade edilmesi gerekliliğini özellikle ifade etmek istiyorum. Kadınlarımız fedakarlıkları, emekleri, sevgileri ve mücadeleleriyle bence umudumuzu yeşertmekte. Çok önemli gelişmeler var. Bazen canımızı sıkan, bazen moralimizi bozan olaylar olsa da ülke satında ben genel anlamda bu konuda ciddi bir bilinç oluştuğunu düşünüyorum. Bu bizim inancımızın da gereği, bu bizim kültürümüzün de gereği. Çünkü kadınımız Kurtuluş Savaşı'nda da vardı, kadınımız Çanakkale'de de vardı. Hamdolsun Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren de kadınımız e, hayatın her aşamasında var ve olmak zorunda. Bu gerçeği de belki bazıları geç de görse şu an bu manada önemli gelişmeler var. Tabii e, bugün başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere kadınların e, açıkçası e, her alanda e, her alanda hizmet verdiği, her alanda kendilerini ifade ettiği bir ortamı görüyoruz. İlk meclisteki E, kadın e, milletvekillerinden bir tanesi de benim şehrimden bir hanımefendi. Onu da rahmetle anıyorum. Şekibe Akkavuk İnsel hanımefendi. Hatta ben onun adına bir doğal yaşam çiftliği yaptırmıştım ilçemde. Çünkü benim ilçemden bir hanımefendiydi. E, ve bu hanımefendi bir ortaokul mezunu. İyi düzeyde Almanca konuşuyor. E, Almanya'da eğitim almış ve bir çiftçi kendisi. Hem de iyi bir çiftçi. E, ilk mecliste de kendisi var. E, yani o günden sonra maalesef meclislerimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere rakamların ciddi aşağı düştüğünü görüyoruz ama son yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu konuda da ben ciddi mesafe alındığını özellikle ve özellikle ifade etmek istiyorum. Şimdi bakın sözlerimin başında bir şey ifade ettim. Kadınlar dedim, gençler dedim, çocuklar dedim. Bununla alakalı bir kere samimi olmalıyız. Yapmış olmaktan ziyade gerçekten bunu e, uygulamalarımızla, yaptıklarımızla net bir şekilde ortaya koymalıyız. Şu bir vaka, ülke nüfusunun da, şehir nüfuslarının da üç aşağı beş yukarı yüzde ellisi, hatta bir miktar fazlası elli bir elli ikisi kadınlardan oluşuyor. Böyle bir gerçek var. Dolayısıyla ben biraz yaptığımız hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Kadın sığınma evinden bahsettiniz zaten. Ee, evet, bizim de Büyükşehir Belediyesi olarak, ölçek olarak e, zaten e, bunun fazlasıyla olması gerekiyor. iki bin on bir yılında uygulamamız başlamış durumda. E, maalesef işte şiddete maruz kalmış veya bir şekilde eviyle alakalı sıkıntılar oluşup e, sığınma ihtiyacı hissetmiş hanımefendilerle alakalı hizmet veriyor. Ben Türkiye'de bu konuda örnek belediyelerden bir tanesi olduğumuzu düşünüyorum, onu söyleyeyim. E, yetmiş yedi kadın ve yetmiş iki çocuk bu hizmetlerden iki bin on dokuz yılı itibariyle bir Ocak otuz bir Aralık arası yetmiş yedi kadın ve yetmiş iki çocuğumuz hizmet almış. Tabii psikososyal destek hizmetleri, psikolojik danışmanlık hizmetleri, sağlık hizmetleri, sosyal kültürel faaliyetler, okul öncesi eğitim hizmetleri, eğitim hizmetleri, beslenme hizmetleri, güvenlik hizmetleri ve izlemeyle beraber izleme ve değerlendirme hizmetleri de verilmekte. Biz ayrıca burada kalan çocuklarımıza, kadınlarımıza harçlık da veriyoruz. Beraberinde yani kıyafet temini, öz bakımları falan onlar tamam ama bir de beraberinde işlevlendirilmeleri, iş sahibi olmaları noktasında, hayata tutunabilmeleri noktasında da bir altyapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bizim şehrin muhtelif noktalarında yedi adet sosyal yaşam merkezlerimiz var. E, bu sosyal yaşam merkezleriyle binlerce kadınımız ve çocuğumuz buralardan yararlanıyor. Özellikle yani şehrin biraz daha kenar noktaları, biraz daha sosyal hayatın içine katılamayan kadınlarımızdan bu konuda ciddi bir e, katılım olduğunu da özellikle son birkaç yıldır çok ciddi bir katılım olduğunu ifade etmek istiyorum.
Okuma yazma kursları klasik bizde de var ama artık hamdolsun giderek sayı azaldı çünkü ihtiyacı çok fazla yok. Yani o konuda ciddi bir aşamaya geldiğimizi düşünüyorum. Çünkü özellikle iki bin, yani iki bin dörtten beri genel yönetici olduğum için özellikle bundan on beş yirmi yıl önce bu manada çok daha fazla gereksinim vardı. Çok daha fazla altyapı oluşturuluyordu. Ee, artık e, yine yapılıyor ama sayıca daha az. E, dönem dönem ben de bu kurslara katılıp hanımefendilere eşlik etmeye çalışıyorum. Gördüğüm bazı sahneler gerçekten gözlerimi yaşartıyor. Çok duygulandırıyor. yetmiş beş seksen yaşındaki hanımefendilerin okuma yazma öğrenmek için veya farklı konularda eğitim almak için bizlere geldiğini görmek gerçekten bizleri çok daha fazla ümitlendiriyor. BUSMEK kurslarımız var bizim. Bursa Sanat ve Meslek Edindirme Kursları. Şehrin otuz dokuz ayrı noktasında hizmet veren, yani bahçıvanlıktan tutun da e, el işlerine, işte pastacılık kursundan tutun da diğer tüm kurslara varana kadar kırk dört ayrı alanda her yıl, ben bir halk üniversitesi diyorum ona açıkçası. Her yıl binlerce insanın katıldığı. Tabii e, özellikle bu konudaki kursiyerlerimizin yüzde altmış altmış ikisinin de kadınlardan oluşuyor olmasının, kadınların nedenli bu işe ihtiyaç duyduğunu ve beraberinde kendilerini geliştirmek adına da böyle bir gayretin içerisinde olduğunu göstergesi. Bu kurslarımızda e, e, emekli hanımefendiler varken ev hanımı olan hanımefendiler beraberinde herhangi bir firmada, herhangi bir kamu kuruluşunda çalışıp da saatlerin uygunluğuna göre hafta sonu akşamlar olmak kaydıyla bu kurs, kurslardan istifade edenler var. Tabii üç milyon elli altı bin nüfuslu bir şehirden bahsediyoruz açıkçası. üç milyon elli altı bin nüfuslu şehirde takdir edersiniz ki gençler ve ailelerle alakalı da belirli hizmetlerin sunulması gerekiyor. Bizim GADEM diye bir kuruluşumuz var. Kendi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımız bünyesinde. Madde bağımlısı genç ve onların ailelerine destek vermek amacıyla. Bu iki bin on beş yılında başlamış bir uygulamamız. Psikologlarımız, sosyologlarımız var. Biz A'dan Z'ye bütün süreçleri takip ediyoruz. Tedavi süreçleri dahil. İnanın ben dönem dönemde e, tabii genelde aile, yani çocuk kurtulduktan sonra evlerde ziyaretler yapıyorum. Yani boynuma sarılıp, yani lütfen yanlış anlaşılmasın, elime kapanıp Allah senden razı olsun, çocuğumu kurtardınız. Bunu yapan ben değilim aslında. Bizim arkadaşlarımız. Ben kadın, kadın sığınma evine daha hiç gitmedim. Yani gitmeyi de düşünmüyorum. Zaten kadın sığınma evleri özeldir biliyorsunuz. Ama çalışmalarını takip ederim. Yani Gadem ve Badem'e tabii gidiyorum. Bir de Badem var. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Gadem ve Badem'e gidiyorum. Bir de daha sonra arkadaşlarımızın verdikleri aylık raporlara göre de örnekleme yöntemiyle telefonlar açıyorum. Gadem'de bu hizmeti almış insanların inanın e, memnuniyetlerini e, görmemek, hissetmemek mümkün değil. Ve insan ister istemez şunu düşünüyor. Yani yollar, köprüler, imkanlarımız var ya. sekiz şirketimiz, Büyükşehir Belediye'miz ve su kanalizasyon altyapı kuruluşumuz BUSKİ ile beraber on ayrı tüzel kişilikte on iki bin kişi çalıştıran belediyeyiz biz ya. Şehrin en kuvvetli kamu kuruluşuyuz yani tabir yerindeyse. Ama e, bu manada o trilyonlara mal olan projelere göre inanın beni bu ziyadesiyle mutlu ediyor. Daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü bu konuda ciddi ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bir de bunların tabii e, böyle konferanslar şeklinde yapılmaktan ziyade sürdürülebilir projeler olması gerekiyor. Yani çocuğu takip etmeniz gerekiyor. Aileyi takip etmeniz gerekiyor. Bu da zaman alıyor tabii ki. Bir de aile danışma merkezimiz var. Maalesef e, gelişen dünyada zenginleşiyoruz. Daha fazla mesafeler kat ediyoruz. Lakin aile kurumuyla alakalı bir miktar e, olumsuz gelişmelerin olduğu da bir vaka. BADEM diye bizim iki bin on beş yılında yine ailenin korunması ve desteklenmesi amacıyla başta kadınlar olmak üzere tüm aile bireylerini e, psikososyal destek verilmekte. Tabii bu BUSMEK'te de e, GADEM'de de e, Genç ve Aile Danışma Merkezi, yine e, Aile Danışma Merkezi BADEM'de de şu an bütün hizmetlerimizin online olarak devam ettiğini de ben buradan özellikle ifade etmek istiyorum. Kapıya gidilen hizmetler var ama genel anlamda online olarak bu hizmetleri birebir de götürülmeye çalışılıyor. Dediğim gibi ben de aylık olarak telefon açıp örnekleme yöntemiyle bazen bir hanımefendi, bazen bir beyefendi alınan hizmetlerle alakalı konuyu sorduğumda e, gerçekten ciddi bir memnuniyet var. Tabii belki çok klasik ama bebek, bebek emzirme ve bakım kabinleri farklı noktalarda bize de hizmet vermekte. Yine e, bu dönem benim başladığım ana kucağı projemiz var. E, yani bizim kültürümüzde anne, bizim inancımızda anne e, çok önemli. Cennet annelerin ayakları altında denmiş. Şunu ifade edeyim. Tabii annelerimizin bu denli misyon üstlendiği ortam içerisinde onların e, hayatlarını da kolaylaştırmamız lazım. Şehrin farklı noktalarında sekiz tane açtık. Çok seri bir şekilde sayılar artıyor. Ana kucağı lafını da ısrarla koyduk. Anaokulu ve efendim okul öncesi demedik. Milli Eğitim müfredatına da bağlı olarak da çalışıyor. Tamamen kadınların hizmet verdiği ve dört altı yaş arası çocuklarımızı okul öncesinde eğittiğimiz, bütün materyallerini bizim tarafımızdan verilen. Tabii burada öncelikle ihtiyaç sahibi aileler, ya biraz daha maddi durumu düşük olan ailelerle beraber aynı zamanda çalışan anneler bizim daha önceliğimiz bu konuda. Müthiş bir katılım var, müthiş bir ilgi var. Yenilerini açmanın tabii derdi içerisindeyiz. Yeni hazırlanan yerlerimiz var. Ana kucağı projemiz tabii çok ciddi tuttu. Bir de ben şu an en önemli konulardan bir tanesi de aynı yılları geçtiğimiz için biliyorum.
Ha oğlum şunu ye, ha oğlum bunu ye, aman şunu da sıyır, onu, onu da bitir mevzusuyla beslenme konusunda e, ciddi bir e, açıkçası e, çocuklarımızla alakalı annelerimiz doğru yaptıkları şeyleri yanlış uyguluyorlar. Bizim Diyetisyen Annem diye bir projemiz var. Yine özellikle şehrin biraz daha kenar noktalarının, şehrin biraz daha e, merkezden ziyade kırsalda, yine merkezde de olsa sosyal hayata daha az katılan hanımefendilerin çok daha fazla itibar ettiği bir proje. on bin anneyi bitirdik. Bu bir gün devam eden bir eğitim. Diyetisyen Annem projem. Çocuklarımızı daha sağlıklı besleyebilmek için. Yani yeni doğmuş çocuktan on beş yirmi yaşındaki bir çocuğa varana kadar annenin daha sağlıklı besleyebilmesi adına kalori hesabının da yapıldığı, farklı efendime söyleyeyim e, hizmetlerin de verildiği, işin uzmanları tarafından bizim bir BESAŞ şirketimiz marifetiyle yürüttüğümüz bir proje. İlk on bin annemizi bitirdik, sertifikalandırdık. İkinci on bin annemizle alakalı çalışmalara başladık. Fakat malum pandemi sürecinden dolayı şu an uzaktan eğitimle de bu sürece devam etmiyoruz. Çünkü e, şeyden sonra, e, bu süreçten sonra bunlara devam edeceğiz. E, Diyetisyen Annem projesi de bir yıldır devam ettirdiğimiz, beni heyecanlandıran ve gerçekten çok ciddi faydalarını gördüğümüz projelerden bir tanesi. Dönem dönem o programlara da katıldığımda hanımefendilerden şu itirafları gördüm. Ya işte on yaşında bir çocuğum var, bir de henüz bir yaşında, iki yaşında bir çocuğum var. İnanın on yaşındaki çocuğuma o kadar büyük kötülük yapmışım ki inşallah onunla alakalı bundan sonra yanlış yapmadığım gibi bu çocuğumla alakalı da daha sağlıklı beslenmesi noktasında bana çok ciddi bilgiler verdiniz. Sizlere müteşekkirim sözleri beni de heyecanlandırıyor açıkçası. Hoş geldin bebek projemiz var bizim. Büyükşehir Belediyesi olan her yeni doğan bebeğe yine bizim e, kadın çalışanlarımız tarafından e, setleri, kız çocuğuna göre ayrı, erkek çocuğuna göre ayrı bebek setleri hediye edilip onlara bu manada e, takdimler yapılmaya çalışılıyor. Benim selamımla bunlar iletilmeye çalışılıyor. Bunlar bazen e, hastanede olduğu gibi bazen evlerinde de gerçekleşiyor. Yani şu manada ifade ediyorum. E, bütün e, şehir geneliyle alakalı yapılan bir uygulama, onu da söyleyeyim. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Muhakkak surette sorularınız vardı. Ben bu çalışmaların yeterli olduğunu düşünüyor muyum? Ben kesinlikle bu çalışmaların yeterli olduğunu düşünmüyorum. E, açıkçası çıkaracağınız rehber benim için de çok önemli ve değerli olacak. İstifade edeceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Ben bazen beş on bin nüfuslu bir belediyenin yaptığı bir uygulamayı da burada, ben gerçi ana başlıklarıyla anlatmaya çalıştım ama burada yapmaya çalışıyorum. Bu e, projeler bazen yani bir kere mahsus, yılda bir kez icra edilen projeler olduğu gibi bu bazen e, açıkçası sürdürülebilir, bir yıl boyunca devam eden, takip edilen, izlenen projeler de olabiliyor.
Ben bu noktada tabii en büyük güç kaynaklarımızdan bir tanesi bizim Büyükşehir Belediyesi olarak Kent Konseyimiz bizim Türkiye'deki en aktif kent konseylerinden bir tanesi. Ve özellikle kadın meclisimiz bizim çok aktif. Çalışan hanımefendiler var, avukatlar var, mühendisler var, bürokrat olan hanımefendiler var. Çevre mühendisi özel sektörde yöneticilik yapan bir hanımefendi de e, Kent Konseyi Kadın Meclisimizin başkanı. E, Mihrimah Hanım marifetiyle çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Sürdürülebilir çalışmalar yapılıyor. E, tabii en önemli paydaşlarından bir tanesi de biziz. Ama bunun yanında şehrin farklı sivil toplum kuruluşlarından, farklı e, kurum ve kuruluşlarından da istifade ediliyor açıkçası. E, dolayısıyla ben bu manada e, bizim için e, Kent Konseyi Kadın Meclisi'nde çok değerli ve önemli olduğunu ifade edeyim. Önemliler ama kadın başkan vekillerimin çok daha dikkatli, aldıkları notlarda çok daha itinalı, çok daha fedakar olduklarını ve çok daha fazla katkı koyduklarını bizatihi görüyorum. Artık kadın daire başkanlarım olduğu gibi şube müdürlerimin sayısı da ciddi şekilde arttı. on sekiz tane daire başkanlığı Büyükşehir'de var, on altı tane daire başkanlığı e, Buski'de var. Toplam e, seksen dört, e, şey özür dilerim otuz dört, e, yaklaşık doksan beş yüz civarında da şube müdürlüğü var. Yani yüz civarındaki şube müdürlüğünün nereden baksanız yirmi yedi yirmi sekiz tanesi kadın şube müdürlerinden oluşmakta. Pozisyonda. Onda meclis üyeliği pozisyonu yok biliyorsunuz. Müstakil şirketler. Yine ara yöneticilerimde e,
Önemli olan kadın ya da erkek olarak bir cinsin orada bulunması değil. Bunun dışında kadınların ihtiyacını dikkate alan, onların yaşam kalitesini yükseltmek adına yapacağımız çalışmalarda aynı bakış açısına sahip olup aynı şeyleri düşünebilmek. Çok teşekkür ediyorum bu konuşmanız ve sunum tadında bir konuşma oldu. Benim size ilave bir sorum olmayacak. Diğer katılımcılardan, Emir Hocam'dan ya da diğer katılımcılardan soru varsa alabiliriz. Dediğim gibi sistem otomatikmen
E, Başkanım çok etkilendim açıkçası. E, ben de hep e, sivil toplum örgütlerinde e, görev yapmış olan bir kişiyim. Kadın konusunda da özellikle çok çalışıyorum. E, yeni bir Avrupa Birliği projesi yapıyoruz biz. E, bunun içinde Ankara Valiliğimiz de var. E, eğer uygun görürseniz ben sizi de almak isterim bunun içine.
hay hay seve seve hocam biz
İşbirliği yapıyoruz bu çalışmalarımızda şu anda. E, şeyi söyleyecektim. E,